Anam bak oğlunun göz altları mor. Dünya toz pembe geliyor, soranı hiç yok. Yaşam deyip geçtim ay, bu hayat çok zor. Dardayım ben anam, dardayım oy oy. Ben de istemiştim anam özgür olmayı. Ben de istemiştim anne senle kalmayı. İster miydim anam anam bağrın yakmayı. Zordayım ben anam, zordayım oy oy. Zor edaye, zor edaye, bekesi pir zor edaye. Kesek nizane halimin ez çibikim bejedaye. Zordur anam, zordur anam, kimsesizlik zordur anam. Kimse bilmez bu halimi, söyle ben ne deyim anam. Kimse bilmez bu halimi, söyle ben ne deyim anam. Anam anam, garip anam, derdim çoktur ay yoktur soran anam anam anam. Derdim çoktur ay yoktur soran anam. Derdim çoktur ay yoktur soran anam. Derdim çoktur ay yoktur soran oy. Ben özgürlüğümü ister iken, ben özgürlüğümü ister iken, beni koydular zindana, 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 anam, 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 anam. Koydular zindana anam, koydular zindana anam, koydular zindana. Hey.